Bayburt, tarihi kadim, doğası zengin, insanı yiğit Bayburt. Hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Anadolu'ya gelen Türkleri bağrına basan, Çoruh Nehri'nin kıyısında yeşeren Dede Korkut diyarına, Beybereğin yurduna selam olsun. Bayburt'un yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel insanlarına selam olsun. Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan tarihi İpek yoluna, Evliya Çelebi'nin zengin yurt dediği güzel Bayburt'a, Bayburt'un eli öpülesi analarına, babalarına, dedelerine, gencecik evlatlarına selam olsun. Hoş geldiniz. Bayburt, Rus işgaline direnen, bir asır önce direnen Kop savunmasında bu vatan için kanını verenlerin, canını verenlerin, zulmü gören, zulme teslim olmayanların, ateşten geçen, yanan ama teslim olmayanların, direnişin, haysiyet mücadelesinin kenti Bayburt, selam olsun sana. Bugün Bayburt'a sizlerle kucaklaşmaya, buraya koşmaya geldiğimizde bir takım ezberlerin, bir takım haksız söylemlerin yerle bir olmasını ümit ediyordum. Yazdılar, çizdiler. Efendim, Gezi oldu, Gezi bir tek Bayburt'ta olmadı dediler. Hasta mı var? Hasta mı var? Hastanın yanındaki elini kaldırsın, geri kalan herkes indirsin. Bir tek hastanın gördük. Oraya bir şey gidiyor. Hayır, sen kaldırma bak, o hastanın yanındaki kaldırsın. Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen bakalım oraya doğru bak. Hızlı şuraya, sağ tarafa doğru. Bir tek hastanın yanındaki kaldırsın. Bir tek hastanın yanındaki.
Şimdi bana diyor ki bir aşağı in ne olur? O şimdi dursunlar, dursunlar, dursunlar. En son bittiğinde bu gençlerin, bu böyle yakışıklıların hepsini otobüsün böyle önüne alalım, bir öpelim onları. Bayburt'a geleceğiz dedik. Gitme Bayburt'a. Oraya gezi gelmedi. Bayburt'a gideceğim diyorum. Gitme Bayburt'a. 19 Mart'tan sonra Bayburt'ta bir şey olmadı. Ben gideceğim Bayburt'a diyorum. Bayburt AK Parti'nin kalesi. Dedim ki bu ezberler bitti. Bu eski siyaset bitti. Bayburt'a gideceğim. Bayburt'a selam vereceğim. Bayburt'la kucaklaşacağım. Bayburt bizi bağrına basacak dedim. Bugün artık öyle siyasi partilerin kalesi, kale siyaseti bitmiştir. Artık Bayburt ne AK Parti'nin, ne Tayyip Bey'in, ne başkasının değil, Bayburt bir bütün olarak bu milletin kalesidir. Bu milletin kalesidir. Artık Bayburt iktidar dostu bir şehir diye değil. Çünkü Bayburt bu iktidara çok dostluk yaptı. Çok destek verdi ama iktidar Bayburt'un ona yaptığı dostluğu Bayburt'a yapmadı. Bunun için artık biz şimdi Bayburt'un sesini duymaya, duyurmaya Allah'ın izniyle ilk seçimlerden sonra Bayburt'ta yapılmayanı fazlasıyla yapmaya geliyoruz inşallah. Bugün Bayburt birazdan sorunlarını konuşacağım. Ama jandarmamızın bolca görev yaptığı ve o jandarma ki şehirde görev olması gerektiği zaman polisin de imdadına yetişen o jandarma. Kırsalda var, hapishanede var, köyde var, yaylada var, gece var, gündüz var, mesai yok, uyku yok, var gücüyle çalışıyor. Bugün o teşkilatın kuruluşunun 186.
Yıl dönümü ve kahraman jandarma, şehit ver deyince şehidi veren, canını ver deyince canını veren jandarma. Ama günü gelince de 5 kere şark görevine zorlanan jandarma. Astsubayın tazminat sorununun olduğu jandarma. Uzmanının kadro sorununun olduğu jandarma. Özlük hakları sorunuyla her birinin zorluklar yaşadığı o jandarmaya buradan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinden bir selam çakıyorum. Sorunlarınızı biliyoruz, çözmeye geliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu sabah Bayburt'ta gezerken 3 kardeşim 30-35 yaşlarında dediler ki genel başkan, ya bu Bayburt'a öyle birini belediye başkanı gösterin ki hepimiz oy vereceğiz. Dedim ki nasıl olacak bu iş? Diyorlar ki CHP burada güçsüz. Dediler ki biz bıktık artık dön dolaş aynı isimlerden. Birinin aday yapmadığını öbür partinin aday etmesinden. Oyları alınıp hizmetin aksamasından. Bin türlü şikayetimiz var. Hem çiftçilik yaparız hem dolmuşçuluk. Hem çiftçilik yaparız hem işçilik yaparız. Yine de geçinemeyiz. Nasıl biri olsun biliyor musun dedi biri. Dedim nasıl biri olsun? Ferdi Zeyrek gibi biri olsun dedi. Geçen hafta bugün bir haftalık ilk 3 günü büyük bir korku, son 4 günü büyük bir yastan dün babamın evinden, anamın kucağından, canım Manisa'mdan ilk kalktım Bayburt'a geldim. Ferdi Başkan'ın vefatı bütün Türkiye'yi üzdüğü gibi Bayburt'ta da üzülmeyen, gözü dolmayan, gırtlağı düğümlenmeyen kimse kalmamış. Onu gördüm. Ne hatimler bağışlamışlar, ne hatimler yollamışlar.
Ne dualar etmişler, ne gözyaşları dökmüşler. Buradan sizin şahsınızda tüm siyasi partilere, önceki cumhurbaşkanlarımız Ahmet Necdet Sezer'e, Abdullah Gül'e ve Ferdi için dua eden, üzülen, gözyaşı döken her birinize, herkese Türkiye'de yürekten teşekkür ediyorum. Bayburt'un şahsında hepsinden Allah razı olsun. Biz Ege'de miting yaparken, Trakya'da miting yaparken yağmur yağarsa hep bereketinle geldin dediler. İnşallah bu Bayburt'a Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bereket getireceğiz inşallah. Bereket getireceğiz.